Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle nasıl para kazanılır ya benim sayemde, ben kimim derseniz Fuat Admin TR, beni zaten Telegram'da bilen bilir arkadaşlar. Şimdi size nasıl numara alınır, numara nasıl açılır ve bu işte nasıl para kazanacağınızı size göstereceğim arkadaşlar. Sonra bu videoyu izledikten sonra aşağıda YouTube videosunun aşağısında zaten açıklama kısmında grubunu bırakacağım. Bu iş için para kazanmak isteyen vesaire YouTube'dan da gelen olursa yazsın bana, hemen yardımcı oluruz arkadaşlar. Benim ödeme şeklimi herkes bilir. Ben hesapları teslim aldıktan sonra direkt zaten ödemelerinizi yapıyorum arkadaşlar. Ondan yana hiçbir sıkıntınız olmasın. Şimdi arkadaşlar bilgisayarda kullanacak olan arkadaşlar için geliyorsunuz. Bir tane emülatör gerekiyor arkadaşlar. Ben Nox emülatör kullanıyorum. Bu tamamen size kalmış. Bu siteden de indirebilirsiniz. Bu aynı Android gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu indirdik arkadaşlar. Bu şekilde açtık. Size şimdi 3 tane program söyleyeceğim. Hesapları açıp kaydedebileceğiniz bir yer için. Telegram X, Telegram B, BGRAM olarak 3 tane bizim bu iş için kullandığımız uygulama var arkadaşlar. Bunların üçü de site yüklü olsun. Çünkü Türkiye numaralarında arkadaşlar kod gelmeme vesaire olabiliyor. Bu programlardan tek tek girip denemeniz gerekebilir arkadaşlar. Şimdi olaya geçiyoruz. Size bu siteyi veriyorum arkadaşlar. Bu siteye girdikten sonra şuradan kayıt ola basarak e-mail, bir tane de şifre girerek kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra bu hesap bilgilerini bana gönderiyorsunuz. Şifre ve e-mail olarak ben sizin sitenize bakiye yüklüyorum arkadaşlar. Bakiyeyi biz kendimiz yükleriz diyen arkadaşlar varsa da tabi bu benim güvenimi kazandıktan sonra olur. İlk başta siteye bakiyesini ben göndereceğim. Buradan Poco'ya basarak işte kaç şeyse 150 ruble mesela. 150 ruble 15-16 TL para yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde basarak buradan da ilk seçeneği basarak bu şekilde kredi kartı ya da bir kart bilgisi girerek de ödeme yapabilir arkadaşlar. Siteye bakiyeniz dediğim gibi ben atacağım. Ondan yana bir sıkıntınız yok. Yani site bakiyesi bana ait. Şimdi arkadaşlar numara nasıl alacağımıza gelelim. Şimdi geldik, bir yandan sitemiz açık, bir yandan mesela Telegram X ya da Telegram olsun, fark etmez arkadaşlar. Hepsi aynı işlevi görüyor. Mesela mesajlaşmaya başla dediniz. Şuradan arkadaşlar hesabı açtıktan sonra Türkiye'ye basarak bir tane numara alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi numarayı aldıktan sonra şu sağdaki çentiye basarak numaramızı buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Kişilere eşitliği kapatın arkadaşlar. Kendi rehberiniz geçmesin.
Telefonunuza kısa SMS gönderildi diyor. Şuna basıyoruz. Hazırız diyoruz. Ve SMS kodunu bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada şöyle sıkıntılar olabiliyor. SMS kodu gelmeyebiliyor. Şimdi gelmeyince bana SMS hiç gelmiyor vesaire yazmayın. Çünkü biz kimseye durduk durduk yere günlük 50-60 lira vermiyoruz. Biraz azim gerekiyor arkadaşlar. Yani günlük 1-2 saatinizi bu işi için ayırabilirsiniz. Maksimum tavsiyem 2 dakika bekleyin. Burası 18, yani minimum 17'ye kadar bekleyin. 17'den sonra zaten kod daha gelmez. Yani 3 dakika bir numara için hak tanıyın derim. 3 dakikadan fazla hiçbir numara için beklemeyin. Kod gelmez arkadaşlar. Kod dediğim gibi 2 dakikada gelmezse hemen buradan iptale basıp başka bir numara alacağız. Ve lakin numaramızı aldık diyelim arkadaşlar. Şöyle bir tane metin belgesine numaramızı kaydediyoruz bu şekilde. Bu listeyi bana atacaksınız arkadaşlar. Yani 10 tane aldınız, 20 tane aldınız mesela. Bu benim bir tane aldığı birinden satın aldığım numaralar. Mesela 28 tane açabilmiş bugün. 28 çarpı 2 bu arkadaş benden 56 TL bugün para kazanmış arkadaşlar. Yani bu iş için dediğim gibi hani minimum 10 tane günlük numara çok rahat alıp cebinize 20 lira koyabilirsiniz. Yani üstünü açabilirsiniz. Yeteneğiniz varsa 20 açın, 30 atın, 40 tane açın. O çok şey değil. Yeter ki bize günlük numara çıkartın arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bekliyoruz. Mesela bu numaraya daha kod geleceğini ben zannetmiyorum. Biraz daha bekleyeceğim. Bekliyorum. 17'ye kadar bekleyeceğim. Gelmediyse iptale basacağım. Bence bu numaraya daha kod gelmeyecek. Hemen oradan tekrar bir numara almaya çalışıyoruz. Arkadaşlar baktığınız çok gelmiyor etmiyor. Ondan sonra yapmanız gereken şey VPN ile denemek arkadaşlar. Yani bir tane VPN indirin bilgisayarınıza. Oradan da deneyebilirsiniz. Telefonda da aynı bu şekilde yapıyorsunuz. Zaten bu Android tabanlı. Buradan siteyi açarsınız. Oradan kod beklersiniz arkadaşlar. Ben size göstermelik olsun diye bu şekilde deniyorum. Bekliyoruz. Bakalım buna kod gelecek mi? Arkadaşlar bizim kodumuz geldi. Şu şekilde kod buraya geliyor. Ben bir tane hesap oluşturdum. İsim soy isim istiyor. Muhammed Turan yaptım. Siz de farklı bir Türk ismi yapabilirsiniz. Türk ismi olması önemli arkadaşlar. Ondan sonra burada baktınız 10-20 tane hesabınız bu alt alta birikti. Bu şekilde. Hesaplardan çıkış yapmanız gerekiyor. Çıkış yapmadan ücret alamazsınız. Hesaplardan çıkış yapmak için uygulama bilgilerine gelerek buradan arkadaşlar datasını silerek clear data diyerek uygulamayı ilk günkü gibi sıfırlıyorsunuz arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim size bu şekilde hani hesabınız sıfırlanmış olması gerekiyor. Numaralar bende kalıyor arkadaşlar. Sizden siliniyor.
Onayları girdikten sonra bu işlemi yapıyorsunuz. İşleminiz bu kadar arkadaşlar. 20 tane aldınız, 30 tane aldınız, 40 tane aldınız. Ne kadar alırsanız bizim için o kadar iyi. 100 tane numara aldıysanız günlük 200 lira kazanırsınız arkadaşlar. Site bakiyesi dediğim gibi bana ait. Siz açtıkça ben kişinin yeteneğine göre günlük ona göre bir bakiye yüklemesi yapacağım. Dersiniz ki bugün ben abi 25-30 tane alırım. Ben size 350-400 ruble gönderirim. İşlemlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi bu video YouTube'a yüklenecek. Oradan da kitle gelirse grubumuza bekleriz. Para kazanmak isteyen arkadaşlar bizi bulsunlar. Hoşça kalın.